Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün kutuyla karşılıyorum sizleri. Aybilge babası oyuncak almış. İçinde ne var ben de bilmiyorum. Bana da sürpriz olacak. Bakalım Aybilge ne tepki verecek. Buraları şey yapmadı. Ne biçim paket yapıyor bunlar?
Baba iki tane. İçinde de bir tane bir var.
<laughs> Kızım bırak onu. İçinde bir paket daha var. Acaba ne çıkacak?
Baba baba baba.
Aa, Aybilge onu bırak anneciğim. Onu bırakalım. Bak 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 bak. Aa, ne çıktı?
Ana! Ben şekilli zannettim. Şekiller geldi zannettim.
Sen tek bir tane bunu mu aldın?
Hayır, bir de şekiller almıştım.
Evet.
Ben şekiller geldi zannettim.
Babam başka da oyuncak da almış sana. Oo. Aybilge sabırsız. Ağlıyor, asılıyor <laughs> babasının eline.
Bir dakika baba. Bir dakika kızım.
Kıyamam. Anneciğim tamam. Baban yapsın. Baban yapsın. Merhaba diyor.
Çiftliğinde
Aşkım ne güzel möylüyorsun sen.
Ana.
Büyük ineği de gözlerini.
Ana bu yavru yavru kuzu.
Şöyle tut da hayatım gösterelim.
Yavru.
Şöyle bir ineğimiz arkadaşlar. Hayvan figürleri var. Onları tıklayınca hayvan sesleri çıkıyor. Orada da müzik çalıyor değil mi?
Evet. Anam.
Bence daha çok özellikleri falan varmış. Yazıyordu üstünde.
Tam piyano çalabiliyor bir de.
<laughs>
Miau. Miau.
Ne o?
Al bakalım. Güle güle kullan. Kızım.
Aybilge çok mu mutlu oldun? Sevdin mi oyuncağını?
Kulaklığı olsun.
Dövmem mi oyuncağını?
Sen
İnceliyor bayağı. Hayvanları tanımasından bayağı bir iyi olur. Değil mi? Güzel, güzel bir seçim olmuş hayatım.
Evet hayatım. Berkay. Senin oyuncağın var o kardeşimin.
Berkay kardeşinden önce oynar değil mi anneciğim?
ben seviyorum.
Seviyorum. Benim de hakkım var.
Nerede? Bak hakkı. Nerede?
Teşekkürler babamız.
Beni nerede diyor.
Bir şey değil.
İnsana gelemiyor.
Ney nerede? Nerede ney nerede?
Yanlış.
Yanlış.
Ben yok sanıyor. Ben yok sanıyor.
İnek nerede?
Ne diyor?
İnek nerede?
Bak burada inek
Ha. Nerede? Bak bak burada bu.
resimleri var.
At nerede?
At nerede diyor? At
Yanlış. At nerede?
burada.
Doğru. Nerede?
<laughs> Alkış yapıyor bir de.
Ki.
Burada burada.
İnek.
Çiftliğinde kızım ama değiştirdim. Aybilge çok sevdi oyuncağını. Ben de çok beğendim gerçekten. Eğlenceli bir şeye benziyor. Annem vurma öyle kıracaksın.
Aybilge oyuncağıyla oynamaya devam ederken biz de videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Aybilge'nin sevinci, mutluluğunu görüyorsunuz. <laughs> Yavaş. Bizi buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.